Herkese merhabalar, Lezzet Siteme hoş geldiniz. Bugün mutfağımdan çok nefis açma kete tarifimiz var. İçerisinde kavrulmuş unuyla kat kat açma ketemizi daha kolay bir yöntemle yapıyoruz. Dilerseniz tarifimize geçelim. Yoğurma kabının içerisine iki su bardağı ılık süt, bir su bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı yoğurt, iki tane yumurtanın akı içerisine sarıları yüzeyine sürmek için bir kenara ayırdık. iki tatlı kaşığı toz şeker, bir paket instant kuru maya veya yarım paket yaş maya, bir yemek kaşığı sirke kullanmaya da bilirsiniz. bir tatlı kaşığı tuzu ekliyorum. Hepsini bir iyice çırpıcıyla karıştırıyorum. Daha sonra unu ekleyerek hamuru yoğurmaya başlıyorum. Toplamda yedi buçuk su bardağı un kullandım. Un miktarı unun kalitesine göre, yumurtanın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre değişebilir. O yüzden unu kontrollü kullanıyoruz. Önce unun bir bölümünü ekliyorum. Daha sonra kaşıkla ya da spatula ile karıştırıyorum. Hamur ağırlaşınca artık elimle azar azar un ekleyerek hamuru yoğurmaya başlıyorum. Ele yapışmayan, orta yumuşaklıkta bir kıvama gelince yaklaşık üç dört dakika kadar elimle güzelce yoğuruyorum. Parlak, orta yumuşaklıkta bir hamur elde ediyoruz. Üzerine bir streçle kapatıyorum. Tekrar temiz bir bezle örtüyorum. Yaklaşık bir saat, bir buçuk saat mayalanması için bir kenarda bekletiyorum. Unu kavurmak için tavanın içerisine bir su bardağından bir parmak az olacak sıvı yağ, bir yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. Eriyince içerisine üç veya dört su bardağı unu ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuzunu atıyorum. Hafif rengi dönene kadar güzelce kavuruyorum. Kavrulan unumuzu bir kenarda bekletiyoruz. Aralarına sürmek için yüz gram kadar tereyağını eritiyorum. İçerisine yarım çay bardağı sıvı yağını ekliyorum. Karıştırıyorum ve bir kenarda bekletiyoruz. Bir buçuk saat sonra hamurumuz güzelce mayalandı. Elimle hamurun havasını alıyorum. Sonra un serptiğim masaya alıyorum. beş on saniye kadar yoğurup hamuru toparlıyorum.
Bir hamur aparatı veya bir bıçakla altı eşit parçaya bölüyorum. Yuvarlayıp beze yapıyorum. Üzeri kurumaması için de bir bezle örtüyoruz veya bir buzdolabı poşetiyle kapatıyorum. Bezelerimizi aldıktan sonra hamurumuzu açma işlemine geçiyoruz. İlk yaptığım bezeden açmaya başlıyorum. Önce tezgaha un serpiyorum. Sonra bezeyi elimle biraz genişletiyorum. Ara ara un serperek oklava veya merdane yardımıyla açabildiğimiz kadar açıyoruz. Üzerine erittiğimiz yağdan bir fırçayla sürüyorum. Her tarafına gelecek şekilde fırçayla sürüyoruz. Birinci bezemizi açtık, hazırladık ve bir kenarda bekletiyoruz. İkinci bezemizi de aynı şekilde ara ara un serperek kolayca açabildiğimiz kadar açıyoruz. Açtığımız yufkayı diğer yağlı yufkanın üzerine seriyorum. Tekrar üzerine tereyağı sıvı yağ karışımı yağdan bir fırça yardımıyla her tarafına sürüyorum. Üzerine kavrulmuş undan her tarafına gelecek şekilde serpiştiriyorum.
İkinci yufkadan sonra bütün yufkalarımızı aynı işlemi yapıyoruz. Önce yağ sürüyoruz. Sonra kavrulmuş unlu içten serpiyoruz ve bu şekilde bütün yufkalarımızı tamamlıyoruz.
Bütün yufkaları tamamladıktan sonra bir ucundan başlayarak rulo şeklinde sarıyoruz. Rulo yaptığım hamuru sekiz eşit parçaya bir bıçak yardımıyla veya bir hamur kesme aparatıyla kesiyoruz. Kestiğimiz parçaların şeklini veriyoruz. Önce kestiğimiz bütün rulo hamurun açık olan kısımlarını büzerek ortada birleştiriyorum. Benim yaptığım bu ölçülerden tam sekiz tane büyük boy kete çıktı. Siz daha küçük porsiyonluk yapabilirsiniz. O zaman ortalama on sekiz yirmi adet, belki daha da fazla kete çıkarabilirsiniz. Ketelerimiz hem doyurucu hem de çok lezzetli. Ayrıca bayatlamıyor. Birkaç gün tazeliğini koruyor. Kesinlikle bu güzel içli kete tarifi denemenizi öneririm.
Açık kısımlarını birleştirdikten sonra beş dakika dinlendiriyorum. Dinlenen bezeleri ister elinizle ister yüzeyinin düzgün olmasını istiyorsanız bir merdane yardımıyla biraz kalın olacak şekilde genişletiyoruz. Mayalı hamurlarda mutlaka tepsi mayası yapmak çok önemli. Vaktiniz varsa bir saat, vaktiniz yoksa da en az bir yarım saat bekletirseniz daha güzel olur. Bütün ketelerin formunu verdikten sonra yağlı kağıt serdiğimiz tepsiye yerleştiriyoruz. Üzerini temiz bir bezle kapatıyorum. Tepsi mayası yapmak için bir yarım saat bu şekilde bekletiyoruz. Yarım saat sonra ayırmış olduğumuz yumurta sarılarının içerisine bir tatlı kaşığı sıvı yağ ile çırpıyorum. Ketelerin üzerine her tarafına gelecek şekilde sürüyoruz. Bütün ketelerin üzerine yumurta sarılarını sürdükten sonra isterseniz süslemek için çörek otu veya susam serpebilirsiniz ya da benim gibi sade olarak da pişirebilirsiniz. Önceden ısınan iki yüz derece fırında alt üst ayarda ketelerin altı üstü kızarana kadar hepsini pişiriyoruz. Pişen keteleri fırından çıkarıyorum. Pamuk gibi kat kat misler gibi oldu ketelerimiz. İlk sıcağı geçen ketemizden elime alıyorum. Yakından görmeniz için de dışının dokusunu bölerek iç dokusunu yakından göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi hem yumuşak hem kat kat, çok lezzetli. Mutlaka bu güzel tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyecek olanlara da şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz, beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Henüz kanalıma abone değilseniz hemen abone olabilir, bildirimi açarak tariflerimden haberdar olabilirsiniz. Beni izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Başka tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.